Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Erdoğan, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan biliyorsunuz bu milletvekili transferlerinden sonra belediye başkanları, belediye meclis üyeleri transferlerine de hız verdi. Hatta dedi ki mutluluk duyuyoruz biz bundan, güçlendirecek dedi. İşte buradan yola çıkarak bunun altında ne var? Biraz ona bakmak istiyorum. Çünkü bir zamanlar Erdoğan buna şiddetle karşıydı. Bunu siyasi etikle bağdaştıramıyordu. Onun örneklerini de vereceğim. Bir diğer konu işlemek istediğim bugün hakikaten önemli. Fazıl Say. Fazıl Say dünyaca ünlü piyanist ve besteci. Yani aslında besteciliği artık daha da öne çıkıyor. Neredeyse yılın hani her günü diyebileceğimiz şekilde her hafta bir yerde dünyanın en önemli konser salonlarında en önemli orkestralarıyla konserleri var. İşte Fazıl Say bir çıkış yaptı. Bundan birkaç gün önce aslında ipucunu verdi bunların. Yani bu kendi deyimiyle söylüyorum. Batı ülkelerindeki klasik müzik kurumlarındaki İsrail yanlısı hava, İsrail yanlısı baskı daha doğrusu. Ve 16 Eylül'de dün bunu çok geniş de bir şekilde X hesabında yayınladı. Burada ne demek istediğini, nelerle karşılaştığını ve neden geri adım atmayacağını. Çok ilginçtir. Aynı gün 16 Eylül günü daha erken saatlerde Almanya Başbakanı, Şansölye Friedrich Merz, o da Münih'te Reichenbachstrasse sinagogunda, o sinagogun yeniden ibadete açılma töreninde daha doğrusu öyle bir konuşma yaptı ki yeni antisemitizm dedi. Yeni antisemitizme karşı savaş ilan etti. Hatta gözleri doldu. İşte sinagogda olduğu için muhtemelen kafasında işte şeylerin, Yahudilerin ibadet sırasında giydiği kipa da vardı. Kep diyebiliriz. Ondan sonra orada gözleri doldu. İşte bu dedi yeni bir şey, yeniden yapıyoruz, bununla savaş açıyoruz dedi. Hatta şöyle bir şey söyledi. Kendi ülkelerinden dedi, kendi ülkelerinde antisemitizmin suç olmadığı, hatta devlet politikası olduğu ülkelerden gelen mültecilerden filan söz etti. Olacak iş değildi. Tesadüftür. Fazıl Say'ın sözleri de bunun hemen üstüne geldi. Aslında Fazıl Say, Almanya Başbakanı'nın ne demek istediğini, aslında ne demek istediğini de çok güzel deşifre etmişti. Yani onu ona cevap olarak değil. Fakat onun altında bakın şimdi neler söyledi Fazıl Say, ona bir bakalım. Diyor ki Batı ülkelerindeki başlıca klasik müzik kurumları o derece İsrail yanlısı ki bu benim için utanılacak bir durumdur. Çünkü Fazıl Say artık Batı dünyasının, sadece Batı dünyasının değil, geçenlerde Pekin'de konseri vardı örneğin. Yani küresel olarak küresel bir sanatçı artık.
Yani hakikaten Türkiye'nin gurur kaynağı bir sanatçı. Benim için utanılacak bir durum diyor. Kendini de o dünyadan sayarak. Çok yalnız hissettiğim bir ortamdayım. Müzik yaparken, duyguları paylaşırken bile öyle manipüle ki Filistin destekçilerini antisemitizm ile suçlayan çirkinleşmiş bir haldeler. Utanç duyacaklar, huzurla uyuyamayacaklar. İşte deşifre kısmı burada. Yani o Alman Başbakanı'nın yeni antisemitizm dediği şey aslında Filistinli çocuklar öldürülmesin, kadınlar öldürülmesin, bu bir soykırımdır. Yani öldürülenlerin çoğu 60 bini geçti, 70 bine yaklaşıyor sayı. 2023'ten bu yana o da. Gazze'de sade. Çoğu %80'i kadın ve çocuk. Bunun adı soykırımdır. Evsiz bırakacaksın, aç bırakacaksın. Hiçbir şeyleri olmayacak. İşte bunun adı yani etnik temizliğin artık ötesine geçen bir şey. Her neyse budur diyor. Yani bunu İsrail, yani Filistin'i desteklediğin zaman hemen damgayı yapıştırıyorlar diyor. Antisemitistsin sen diye. Yahudi düşmanlığına yoruyorlar. Yahudi düşmanlığı bir başka şey. Siyonizmin bu saldırgan şeyi bir başka şey. Yani ikisini karıştırmamak lazım. Biri bir inanç, biri bir <laughs> vahşet, biri bir ideoloji. Yani ideoloji vahşettir diye söylemedim. Onu da anladınız. Devam ediyor Fazıl Say. Gazze'de yapılan bir soykırımdır. Nokta. Biz bu cinayete sessiz kalmamalıyız meslektaşlarım. Yani müzisyenlere, bestecilere hitap ediyor. Kendinize gelin müzik dünyası. İnsan olun lütfen. Bu çaresizliğe, haksızlığın bu kadarına sessiz kalmayın. Şimdi istediğiniz kadar konserimi iptal edebilirsiniz. Bakın bu çok önemli. Şimdi diyor istediğiniz kadar ben bunu söyledim, daha rahat diyor iptal edebilirsiniz. Ben onurumla yaşamak istiyorum kalan ömrümü. Siz istediğiniz konseri çalın içinize siniyorsa diyor. Gerçekten hani çok nadir rastlanan bir sanatçı duruşu. Çok nadir rastlanan bir sanatçı duruşu. Siyasi bir duruş, insani bir duruş. Peki gelelim sinagog konuşmasına Alman Başbakanı'nın. O sinagog ne zaman yıkıldı biliyor musunuz? O zamandan bu zamana da ibadete açılmış değil, yeni açılıyor. Yani 16 Eylül'de açılmış. 1938'de 9 Kasım'ı 10 Kasım'ı bağlayan gece hani Nazi zulmünün artık zirvesinin daha yeni başladığı, daha doğrusu başlangıcı sayılan bir kristal gece vardır. Neden kristal gece denir? Öyle o kadar çok bina yağmalanmış, yakılmış, yıkılmış ki her taraf cam kırıklarıyla dolu kristal gece diyor. Aslında Almanlar buna dur ne diyordu?
November Pogrom, yani Kasım kıyımı diyorlar. 38'de tam o gece sadece 1400 sinagog yakılmış, 90'dan fazla insan öldürülmüş, şeyleri saymıyoruz. Hani yakılan, yıkılan bütün dükkanlar, evler falan ayrı. Bu işte 1939'da başladı İkinci Dünya Savaşı. Almanya'nın Polonya'yı işgal etmeye başlamasıyla. Ondan önce ama Yahudi soykırımının ki 6 milyon insanın çoğunluğu, büyük çoğunluğu Yahudi, bu işte gaz odalarında filan büyük işkencelerle yakılıp Avrupa Yahudiliğinin soykırıma uğratıldığının işaretidir. Şimdi Almanya'da demek ki bu suçluluk kompleksi öyle bir bitmemiş ki, öyle bitmemiş ki ya bu sinagogları yakanları da sayıyorum. Yahudi soykırımını Filistinliler mi yaptı arkadaş? O sinagogları Filistinliler mi yaktı? Yani şimdi neden siz bu suçluluk kompleksiyle tutuyorsunuz, şey yapıyorsunuz? Filistinlerin, kadın, çocuk, sivil Filistinlerin bunun faturasını ödemesini İsrail'in saldırganlığı altında destekliyorsunuz. Destekliyorsunuz diyorum çünkü bakın Amerika Birleşik Devletleri olmasa İsrail, Netanyahu bu saldırganlığı yapamaz, o ayrı, ama ikinci sırada Almanya var. İkinci sırada, yani İsrail'e silah satışında %30 payla, hem de 3'te 1 payla ikinci sırada Almanya var. İşte şimdi Almanya hükümeti Alman vatandaşlarının, kendi vatandaşlarının, duyarlı vatandaşlarının yeter bu zulmü şeyin İsrail'in Filistinlere yapmasına karşı çıkalım diyen vatandaşlarını antisemitlikle, Yahudilikle suçluyor. Antisemitlik ve Yahudilikle suçluyor. Gerçekten aslında bence Merz Almanya'yı düşürdüğü hale üzülüyor ama acısını başka şekilde çıkarıyor. Hani yaranmak mı? Evet, yaranmak. Bir yerlere, bir sermaye gruplarına vesaireye, bu bir vicdan azabıdır ama suçluluğunu ne bileyim, suçluluk duygusunu, özür dilerim, suçluluk duygusunu Filistinlerden çıkarıyorlar. Geliyoruz şimdi öbür meseleye. Öbür mesele, hani dedik ya, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Katar dönüşü şey yaptı. Dedi ki, bir soruldu işte bu Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanları, milletvekilleri falan, millet şu anda milletvekili değil, belediye başkanları ve belediye meclis üyeleri işte AK Parti'ye geçiyor, ne diyorsunuz diye. Şimdi Erdoğan dedi ki, şöyle okuyorum söylediklerinden. Katılmak isteyenlere biz niye geliyorsunuz mu diyeceğiz. Bizim kapımız açık. Hayırlı olsun deriz. Aramıza onları da alırız.
Cumhuriyet Halk Partisi'ne gidenler iyi niyetlerle ana muhalefet partisine gittiler ama daha sonra gördüler ki partide rüşvet var, yolsuzluk var, irtikap var. Biz yanlış adrese gelmiş dediler, kopma kararı aldılar. CHP dışındaki partilerden de saflarımıza katılan kardeşlerimiz bu millete hizmetin adresinin AK Parti olduğuna inandıkları için partimize geliyorlar. Bu da bizi mutlu ediyor. Bundan sonraki süreçte de katılımlarına devam edeceğine inanıyorum diyor. Bir de diyor ki bu katılımlarla AK Parti güçlenerek yoluna devam edecek. Şimdi aslında işin kilidi burada. Güçlenerek yoluna devam edecek. Çünkü sadece şu anda belediye ve belediye meclis üyeleri, işte bu İmamoğlu soruşturmalarının devamı olarak esas bunlar var. Yani şöyle bir hemen hatırlatalım. İşte Aydın Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu, sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nden Belediye Başkanı Alaaddin Köseler hapse düştü, tutuklandığı zaman yine Cumhuriyet Halk Partisi meclis oylarıyla başkan vekili seçilen Özlem Vural Gürzel. Onlar da AK Parti'ye geçti. Sonra neler oldu? Şöyle bir sayalım işte Konya Seydişehir, ondan sonra Gaziantep Şehit Kamil, İstanbul Beyoğlu. Şimdi Beyoğlu'da şöyle bir şey var. İnan Güney'in yerine orada Cumhuriyet Halk Partisi başkan vekili seçti ama bayağı bir zorlanarak seçti. Şimdi Bayrampaşa Belediye Başkanı Hasan Mutlu tutuklandı. Hemen arkasından CHP'li belediye meclisleri istifa etmeye, ettirilmeye başlandı. İşte bunlar devam edecek diyor. Bu çalışmalar bu arada, yani Adalet Kalkınma Partisi'nin bu gayretleri parti içinde bir kişinin yıldızının parlamasını sağlıyor. Onu da söyleyelim. O da yerel yönetimlerden sorumlu. Yani yerel yönetimler başkanı diyorlar. Yerel yönetimlerden sorumlu genel başkan yardımcısı Mustafa Demir. Mustafa Demir'in bu şeylerde, transferlerde, belediye başkanları ve meclis üyelerinin transferlerinde kilit bir isim olduğu Ankara'da konuşuluyor. O parantezi kapatalım. Şimdi gelelim Erdoğan daha önce bu konuda ne demişti? Bakalım, bu konuda çok netti Erdoğan. Adalet Kalkınma Partisi'nin kuruluşunda daha dedi ki biz başka partiden kimseyi almayacağız. Biz kendi kendimize yeteceğiz zaten şeyiz. Bakın 2013, hem de ne gün biliyor musunuz? 17 Aralık 2013. 17 Aralık sabahı biliyorsunuz büyük bir operasyonla Türkiye sarsıldı. Daha sonra işte o yolsuzluk operasyonu, işte 4 bakan istifa ettirildi, bilmem pek çok şey oldu. Sonra bir de 25 Aralık geldi. 17-25 Aralık şeyi var ya, işte onun başladığı gün Hakan Şükür, futbolcu, milli futbolcu ve o zaman Fethullah Gülen'in en prenslerinden, böyle yani en önde görülen isimlerinden, Adalet Kalkınma Partisi'nden milletvekiliydi. İstifa etti Adalet Kalkınma Partisi'nden. Bakın o zaman o gün Başbakan Erdoğan neler dedi? Bir insan eğer bir partinin bayrağı altında seçime giriyorsa o partiyle beraber hareket eder. Ayrılıyorsa da sadece partiden ayrılmaz. Eğer dürüstse, bunu vurguluyor Sayın Erdoğan, eğer dürüstse o zaman parlamentodan ayrılır, milletvekilliğinden ayrılır. Bunu 2013'te söylemiş. Diyeceksiniz ki o gün işte 17-25 Aralık işte o gün söylemiş. Hayır, daha sonra da devam etmiş bu. Mesela 2020 yılında tam o sırada bir grup Adalet Kalkınma Partisi milletvekili ya da eski milletvekili partilerinden ayrılmaya başlıyorlar. Partilerinden ayrılmaya başlıyorlar. Neden? İşte Gelecek Partisi, Deva Partisi, onlar kurulacak, kuruluyor. Hemen bakıyoruz, Naci Bostan o zaman Grup Başkan Vekili Adalet Kalkınma Partisi'nin ne yapmışlar? Adalet Kalkınma Partisi ve Milliyetçi Hareket Partisi, okuyorum şuradan, milletvekili transferlerini, siyasi transferleri zorlaştırmak için bir yasa hazırlığı içine girmişler. 2020. Olmamış. Sonra hani dünya karışmaya başladı. Yok Covid girdi araya, başka şeyler girdi, olmamış ama o zaman da milletvekili transferlerini zorlaştırmak için adım atmışlar. Neden? Yani neden o zaman öyle de şimdi böyle? Dedim ya işte işin kilidi Erdoğan'ın uçaktaki uçağına aldığı gazetecilere söylediği sözde. AK Parti bu katılımlarla güçlenecek. Cumhur İttifakı böylelikle yoluna devam edecek. Özetleyelim. AK Parti'nin kendini güçlü hissettiği dönemlerde Erdoğan bu transferlere ihtiyaç duymamış. Başka partiden yok, Cumhuriyet Halk Partisi'nden, işte Milliyetçi Hareket Partisi'nden, başka diğer partilerden transfer yapmaya ihtiyaç duymamış. Kendini bugün olduğundan en azından daha güçlü hissetmiş. Sadece transfer yapmamış değil, hoş da bakmamış. Hoş da bakmamış. Şimdi siz diyeceksiniz ki ya sadece belediye başkanları değil milletvekilleri de var mı? Var, var. Bakın bu yılın başlarında, 2025'in başlarında partilerinden daha çok İYİ Parti ile Gelecek Partisi'nden istifa eden milletvekilleri. 5 milletvekili istifa edenlerden 5 milletvekili İYİ Parti'den, 2 milletvekili de Gelecek Partisi'nden Şubat 2025'teki Adalet Kalkınma Partisi Kongresi'nde yönetim kademelerine girmiş.
Parti yöneticilerinden, parti yöneticileri haline gelmişler. Yani yerleri de sağlam. Hatta bu parti içinde ya biz bu kadar bu zamandır partide çalışıyoruz filan Erdoğan'ın dediği oluyor. Tekrarlıyorum. Yani sadece belediye başkanları, belediye meclis üyeleri için değil, bakın milletvekilleri için de geçerli. Yani Erdoğan AK Parti'yi güçlü, bugünkünden güçlü hissettiği dönemlerde milletvekili transferlerine hiç hoş bakmamış, buna kalkışmamış bile. Ama şimdi bu transferlerle AK Parti'nin güçleneceğine inanıyor. Aslında açık değil mi? Yani nedeni açık değil mi? Erdoğan'ın bugün AK Parti'ye geçmişte olduğu kadar AK Parti'nin gücüne inanmadığını ve bunu başka partilerden transferlerle zenginleştirmeye, güçlendirmeye çalıştığını görüyoruz. Özgür Özel'e göre bu siyasi yan kesicilik. Siz başka bir isim de koyabilirsiniz. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.